Rosie neşeli, cıvıltılı küçük bir lokomotifti. Thomas'ı gördüğüne her zaman çok sevinirdi. Onu o kadar çok seviyordu ki tıpkı ona benzemek istiyordu. Böylece onu taklit etmeyi deniyordu. Onun yaptığı gibi vişlemeyi denedi. Thomas gibi düdük çalmayı bile denedi. Bu Thomas'ı öfkelendirdi.
Merhaba Thomas.
Dedi Rosie safça.
Ne yapıyorsun?
Bugün Bellis'in doğum günü, diye çufladı Thomas. Hediyelerin hepsini yüksek çiftliğe zamanında götürmek istiyorum. Tam o sırada helikopter Harold geldi. Korkarım başka bir fırtına uyarısı var, diye bağırdı. Şiddetli rüzgar yolda ve şiddetli yağmur da. Harold Thomas'ı yüksek çiftliğe gitmemesi için uyardı. Şiddetli yağmur o yokuşlu yolda toprak kaymalarına sebep olabilir. Ve Harold uçup gitti. Thomas, Bellis'i üzmek istemiyordu. Şiddetli rüzgar beni etkilemez, dedi.
Beni de.
Diye çufladı Rosie.
Senin arka lokomotifin olarak geleceğim.
Ama Thomas Rosie'nin gelmesini istemiyordu. Hayır, teşekkür ederim Rosie, dedi ciddiyetle. Ben kendim halledebilirim. Ve hızla çuflayarak uzaklaştı. Ama Rosie Thomas'ı çok severdi ve yardım etmek istiyordu. Böylece arsızca onun peşinden çufladı. Thomas yüksek çiftlik hattı boyunca pufladı. Gökyüzü gittikçe daha da kararıyordu. Kısa bir süre sonra yağmur yağmaya başladı. Thomas'ın pistonları zıpladı ve kazanı fokurdadı. Bu zor bir işti. Artık Rosie beni takip edemez diye düşündü. Yeterince güçlü değil. Ama Thomas yanılıyordu. Rosie'nin pistonları hemen arkasında zıplıyor ve kazanı da fokurduyordu. Neşeyle Thomas'a düdük çaldı. Thomas bundan çok rahatsız olmuştu. Bir süre sonra Thomas bir kavşağa geldi. Bir yol yüksek çiftliğe giden uzun ama kolay yoldu. Diğer yolsa kısa ama zordu. Thomas uzun yolun daha güvenli olduğunu biliyordu. Ama kısa yoldan gideceğim diye vişledi. Böylece Rosie beni takip edemeyecek.